Göktuğ'yla deniz kenarına geldik. Sahilde çıldırmaca. <laughs> Göktuğ, nasıl, güzel mi?
Evet, ben şimdi aşağı gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Ya buradan gidelim en iyi. Burada yol var. Evet arkadaşlar, çok pis ya.
Aşağı gidiyorum.
Hiç temiz bakmamışlar. Gerçekten şuralar temiz olsa çok güzel manzarası var. Şöyle göstereyim. Ama malum biliyorsunuz bizim insanlarımız.
Aşağı gidiyorum.
Oğlum,
Şu anda
ama çok da üzerine dökme, tamam mı?
Tamam.
Yavaşça girelim. Yine de geldik biz kumsala. Göktuğ, şimdi üstümüz müsait olsaydı seninle burada kale yapardık kumda.
Şimdi yapalım o zaman da.
Ama şimdi üstümüz çok müsait değil oğlum.
Atamıyorum beni beni beni.
Burada yapamayız. Belki birazcık ileri gidip suya bakalım mı? Ne yapıyorsun? Gel gel, bir şey olmaz. Çıktıktan sonra düzeltiriz, gel. Çok güzel yer ama çok pis.
Hemen şimdi de babamla tabii.
Göktuğ, Göktuğ, keşke senin oyuncakların vardı ya. Küreğin vardı, kepçen vardı, onları getirseydik. Ne yapıyorsun? Gel gidelim birazcık daha suya bakalım. Çok da gidemiyoruz, ayağımızın içine hop su dolmasın diye.
Yani onun eline gidelim.
Suyun içine gitmeyelim bence.
Hayır. Sadece bunun yanında çıkacağım.
Göktuğ, ıslanmayalım.
Tamam, tamam.
Dikkat et. Su seni götürmesin. Göktuğ, ne yapıyorsun? Ama üzerine değme sakın.
Tamam.
Göktuğ, suya kum atıyorsun, farkında mısın? Oğlum çok fena duruyor ha.
Galiba bak oynayalım.
Aa, bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Zaten çorabın da çamur oldu, bırak. Tamam, bir şey olmaz, önemli değil, hadi.
Galiba bak.
Hadi oyna. Ne yapmak istersin?
Abi seni.
Ne? Aa, bana da geliyor ha. Aa, Göktuğ, Göktuğ geliyordu.
O zaman
Göktuğ, su sana geliyordu, dikkat et. Göktuğ dikkat et, su sana geliyordu. Göktuğ, bu su seni götürürse ne olacak?
altında bir de bir banana binelim dedi.
Gemiye binip geri mi geleceksin?
Evet. Bakın.
Göktuğ, ooo burası bayağı gelmiş. Göktuğ gel. Dikkat et oğlum, arada bir bayağı geliyor galiba. Evet, belli noktalarda ıslanırız he. Göktuğ, ooo. Az önce biraz önde dursaymışız demek ki. Islanırmışız. Şurası, şuradaki nokta bayağı geldi. Göktuğ çok gitme oğlum. Kaç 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 kaç. Hadi biraz öne git geri kaç. Biraz öne git geri kaç. Göktuğ kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Hadi bir daha. Bir daha. Göktuğ geliyor. Göktuğ geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Gel tamam gel, bir şey olmaz gel. Gel bir daha hadi. Hadi gel bir daha. Ay hava çok güzel, rüzgarlı. Ondan dolayı ıslanıyor tabii yakalanınca. Bizimki de biraz yavaş sanırım. Göktuğ su seni nasıl yakaladı ama kaçamadın. Islandın mı? Ne yapıyorsun şimdi? Evet, sinirlendiği için denizle savaşıyor. Denizle savaşıyor şu anda. Bak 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 abu. Göktuğ su yine geldi yanına kadar. Ben ıslanamam ama. Ben ay. Göktuğ bence su sana yine gelecek. Sence? Bence de gelecek oğlum. Buralara kadar geldi. Birazdan yine bir atak yapacak gibi duruyor bu su. Şöyle çok güzel ya. Hava çok güzel.
Anne!
Annen orada bak. Annen orada ya, çıkarma. Çamur olacaksın zaten. Önemli değil. Elin çamur ediyorsun. Ay. Ay. Vallahi direkten döndük, gidiyorduk gümbürtüye. Göktuğ arkana dikkat et, düşme oğlum. Vallahi o arada gümbürtüye gidiyorduk, biz de ıslanacaktık. Az kalmıştı. Anneni gördün mü sen? Bak annen şurada. Bak hemen şurada, gördün mü bak.
Anne! Ben topa deniz atıyorum.
Hadi.
Deniz atıyorum.
Çok uzağa. Çok uzağa. Of be. Şurada gemi var. Şurada da gemiler var. Onlar şey, tekneler. Şurası da liman. Bu da bak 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 bak. Denizle savaşan bir Göktuğ.
Yine yakalanacak suya az kaldı. Üstünü başını da çamur etti iyice. Ya kaç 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 kaç. Bazen de çok fena geliyor. Hava çok rüzgarlı.
Baba bak ne var ben.
Ne var oğlum?
Yaptı.
Oo. Göktuğ kaç ama bazen hızlı geliyor, yakalar seni. Göktuğ denizle savaşmaya devam ediyor. Göktuğ mu kazanacak, deniz mi kazanacak acaba bu savaşı? Umarım ben kaybetmem. Ya ne yapıyorsun? Üstüne niye sürüyorsun? Üstüne sürme dedim, üstüne sürüyorsun, her tarafın çamur oldu.
Ben de baba sen.
Of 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 of. Of. İyice sinirlendi. Göktuğ kaybetmeyecek gibi duruyor. Hadi yeter o kadar doldurduğun elini hadi. Of, karışım yaptı bu sefer. Turbo bomba yaptı. Dalgalar da denizden mükemmel geliyor. Göktuğ'a savaş açıyor gibi, bu sesleri de mükemmel. En son yakalanacak. <laughs> Zaten kaçamıyor. Göktuğ, Göktuğ, Göktuğ. <laughs> Göktuğ yakalanıyordun yine. Buraya gelmiş. Buralar sıkıntı. Göktuğ dikkat et oğlum. Göktuğ geliyor, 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 geliyor. Hadi gel bir daha kaçalım hadi. Hop. Hop geliyor, geliyor, dikkat et oğlum. Of, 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 oo, az önce şuradaydım. Ben uzaklaştıkça o yaklaşıyor şu anda. Göktuğ da sinirleniyor tabii. Evet arkadaşlar. Galiba berabere bitecek. Ne diyorsun Göktuğ? Sen mi kazandın, Deniz mi kazandı? Bakayım bir üstüne. Bir göster kendini. Ellerini aç. Bay bay yap.